Ölümsüz Canlı, Sonsuz Hayatın Sırrı. Turritopsis dohrnii. İnsanlık tarih boyunca aynı sorunun peşinde koştu. Ölümden kaçmak mümkün mü? Sonsuz yaşam, efsanelerde, dinlerde, edebiyat ve bilimde defalarca işlendi. Ama belki de cevabı bulmak için gökyüzüne, dağlara ya da laboratuvarlara bakmamıza gerek yoktu. Çünkü doğa bu sırrı çoktan çözmüş ve küçücük bir canlının bedenine yerleştirmişti. Turritopsis dohrnii, yani ölümsüz deniz anası. Bu deniz anası birkaç milimetrelik şeffaf bir gövdeye sahip. İlk bakışta sıradan gibi görünse de aslında sahip olduğu biyolojik yetenek onu dünyanın en sıra dışı canlılarından biri yapıyor. Çünkü bu canlı yaşlanma sürecini tersine çevirebiliyor. Evet, yanlış duymadınız. Ölümsüz deniz anası adeta zamanı geriye sarıyor. Yaşam döngüsünü tersine çevirebilme yeteneği doğada çok nadir görülen bir mucize. Normalde her canlı doğar, büyür, yaşlanır ve ölür. Ancak Turritopsis dohrnii bu zinciri kırıyor. Tehlike altına girdiğinde, yaralandığında ya da yaşlanmaya başladığında bedenindeki hücreler yeniden programlanıyor. Yetişkin bir deniz anası iken kendini polip aşamasına, yani gençlik evresine döndürüyor. Adeta biyolojik bir zaman makinesi kullanıyor. Bilim insanları bu sürece transdiferansiyasyon adını veriyor. Normalde kas hücreleri kas olarak kalır, sinir hücreleri sinir olarak. Ama ölümsüz deniz anasında durum farklıdır. Hücreler rollerini değiştirebilir. Kas hücresi sinir hücresine dönüşebilir, sinir hücresi de başka bir hücreye. Bu olağanüstü mekanizma sayesinde deniz anası her defasında yeniden doğabiliyor. Elbette bu ölümsüzlük mutlak değil. Turritopsis dohrnii de avcılara yem olabilir, hastalıklardan etkilenebilir, çevresel koşullara yenik düşebilir. Yani dış tehditlere karşı savunmasızdır. Ama yaşlanmaya karşı biyolojik bir kaçış yolu geliştirmiş olması onu doğanın en büyük sırlarından biri haline getiriyor. İnsanlık için ölümsüzlük arayışı yeni değil. Antik Yunan mitolojisinde tanrılar ölümsüz, insanlar ise fanidir. Çin'de ölümsüzlük iksirleri aranmıştır. Orta Çağ'da simyacılar felsefe taşının peşine düşmüştür. Modern çağda ise bilim insanları DNA, genetik ve hücre biyolojisi ile ömrü uzatma yollarını araştırıyor. Fakat ironik biçimde bütün bu arayışların cevabı, okyanusun derinliklerinde yaşayan minik bir canlıda gizli olabilir. Eğer bilim insanları Turritopsis dohrnii'nin hücresel mekanizmasını çözebilirse, insanlık için birçok kapı aralanabilir.
Kanser tedavisinde hücrelerin kontrolsüz büyümesini durdurmak, yaşlanmayı yavaşlatmak ya da tamamen tersine çevirmek, hatta organların kendi kendini yenilemesini sağlamak mümkün olabilir. Bugün laboratuvarlarda bu deniz anası üzerine yapılan araştırmalar hızla ilerliyor. Henüz sırrın tamamı çözülebilmiş değil ama her yeni bulgu bizi biraz daha yaklaştırıyor. Tabii işin bir de felsefi tarafı var. Sonsuz yaşam gerçekten arzu edilen bir şey mi? Eğer hiç kimse yaşlanmasa, dünya nasıl bir yer olurdu? Kaynaklar tükenir miydi? Nüfus kontrol edilemez hale mi gelirdi? Ölümün yokluğunda hayatın anlamı kaybolur muydu? Belki de yaşamı değerli kılan şey, onun sınırlı olmasıdır. Çünkü sonu olan her şey daha kıymetlidir. Sonsuz bir ömür, belki de sıradan ve anlamsız hale gelebilir. İşte bu yüzden, ölümsüz deniz anası bize sadece biyolojik bir sır değil, aynı zamanda varoluşsal bir ders de sunuyor. Gelecek bilimciler farklı senaryolar üzerinde düşünüyor. Belki 100 yıl içinde insanlık ölümsüzlüğü biyolojik olarak elde edebilir. Belki yaşlanmayı durduran tedaviler geliştirilecek. Ama aynı zamanda bu gücün toplumsal sonuçları da büyük olacak. Ölümsüz bir toplum, sosyal dengeleri nasıl değiştirecek? Yeni nesillere yer kalacak mı? İnsan ilişkileri nasıl şekillenecek? Bunların cevabını bugünden bilmek imkansız. Fakat şurası kesin. Ölümsüzlük fikri insanı büyülemeye devam ediyor. Bugün bildiğimiz tek şey, Turritopsis dohrnii'nin eşsiz bir biyolojik sırra sahip olduğu. Onun varlığı, doğanın ne kadar şaşırtıcı ve gizemli olduğunu bize hatırlatıyor. Belki bir gün bu minik deniz anası insanlığa ölümsüzlüğün kapısını aralayacak. Ama o gün gelene kadar ölümsüzlük yalnızca bu küçük şeffaf canlının ayrıcalığı olarak kalacak. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.